Arkadaşlar merhabalar. Bir soruyorumda gerçekten güzel bir soru çözeceğiz. Burada bir soru çok yorum yapacağız aslında bir nevi. O yüzden lütfen soruyla bir uğraşın. Sonra birlikte bakalım isterseniz. Bir dikdörtgen var. ABCO dikdörtgeni. Fx parabolü var. Fx parabolünün arkadaşlar tepe noktasını vermişim. A artı 2'ye A eksi 3. Şunu söylüyorum. Eksi f x eksi 2 fonksiyonunun yerel maksimum değeri 1'dir. Alan ABCO 24 birim kare olduğuna göre parabole apsisi B olan noktada teğet olan doğrunun eksenleri kestiği noktaların koordinatları toplamını bulunuz. Tam böyle AYT'ye uygun, uzun, uğraştırıcı. Aslında çok da zor değil. Orada fikirlerinizi de merak ediyorum. Yani soru zor mu değil mi? Çünkü bazen biz soru yazarken öğretmenler olarak insafsızlık olarak değil ama bir şeyleri anlatacağız diye soruları gereksiz yere bazen zorlaştırabiliyoruz. Eğer zorlandığınız bir yer varsa da söyleyebilirsiniz. Ama şey yapmayın tabii. Bazı arkadaşlar böyle of çok kolay falan diyor. Öbürleri de of çok zor diyor. Gerçekten bana mı zor, bana mı kolay derken orada iş değişiyor. Her zaman şunu yapın birbirinize faydalı olması için. Bana şundan dolayı kolay geldi, bana bundan dolayı zor geldi. Böylece yorumları okuyan arkadaşlarımız kötü etkilenmezler. Burada hepimiz güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ben size yardımcı oluyorum. Diğer arkadaşlar da bazen hani altta yorumlarda birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. Bu şekilde olursa çok daha faydalı ve etkili olacağını düşünüyorum açıkçası. Şimdi burada arkadaşlar hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Bir kere fonksiyonun yerel maksimum değeri dediğim zaman aman orada apsis demeyin. Bazen o karışıklık olduğu için özellikle bunun altını çiziyorum. Değer dediğimiz zaman sonuç demektir. Yani böyle bir fonksiyon çıkarsa bu ki böyle çıkmalı, maksimum değeri demişim. O zaman bunun tepe noktasının R'sini değil K'sını vermişim size. O da 1'miş. Peki burada nasıl yapacağız? Hemen verilen fonksiyonun tepe noktasından, tepe noktası a artı 2 a eksi 3 ise eksi f x eksi 2'yi nasıl yaparım? Birinci adımda fx eksi 2'yi bulurum. İkinci adımda eksi f x eksi 2'ye geçiş yaparım. Fx eksi 2 ne demektir? 2 birim sağa ötele. Bunlar da ötelemelerde ters düşünüyorduk içeride. X eksi a ise sağa, x artı a ise sola öteliyorduk. Böylece bu parabolün tepe noktası a artı 4'e kaydı ama ordinat tabii ki değişmez. Sadece sağa kaydırdık. Sonra eksi fx eksi 2 ne demektir? Bir fonksiyonu eksi ile çarptığınız an bunun ordinatı işaret değiştirir. Bu yüzden yeni parabolün tepe noktası T2 üssü diyelim ona. A artı 4 ordinat değişiyor 3 eksi a ve ben size yerel max değeri demişim. Zaten parabolün maksimum değeri aynı zamanda tepe noktasının ordinatı. Burada o yüzden türev falan yapmama gerek yok şu an. Bu 1'e eşit olduğuna göre a'yı şu an bulduk. Güzel. 2 geldi a. Bunun bize faydası ne?
Burada arkadaşlar A2 olduğu için artık şurada yerine yazıyorum. Burası 4 oldu. Burası da eksi 1 oldu. Parabolün tepe noktası 4'e eksi 1'miş. Bunun bize katkısı hemen gösteriyorum kenarda. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz A ve B noktalarının ordinatları aynı. Ben bu bilgiyi çok önemsiyorum. Basit ama bazen gözden kaçtığını fark ediyorum çünkü. İki noktanın ordinatı aynıysa parabolde bunlar simetri eksenine göre simetriktir. Bizim zaten simetri eksenimizin apsisi 4 geldi. Yani şuraya kadar olan uzunluk 4 ise şöyle bir K dersem AK da 4 olur. KB de 4 olur. Aslında ben size çaktırmadan tepe noktasını buldurarak böylece simetriklikten de yararlanarak AB kenarını buldurmuş oldum. Böylece bu dikdörtgenin alanı 24 birim kare olduğu için diğer kenarda 3 geldi. Aynı zamanda y eksenini kestiği noktayı da bulduk 3. Şimdi arkadaşlar B noktasını bulabilmem için bu parabolün denklemine ihtiyacım var. O zaman onu da artık bulabiliriz. Çünkü parabolün tepe noktasının A, x eksi A demeyeyim şimdi o A'la karışmasın. Tepe noktasının apsisi 4'tü. X eksi 4'ün karesi, ordinatı eksi 1'di. İşte tepe noktası bilinen bir parabolün denklemi. Peki K'yı nereden bulacağım? Yani baş katsayıyı. X'e 0 vereceğiz. Ordinat 3'müş. Böylece K çarpı 16 eksi 1 eşittir 3'ten. K arkadaşlar 1 bölü 4 geldi. Artık parabolün x eksenini kestiği noktaları bulabilirim. 1 bölü 4 x eksi 4'ün karesi eksi 1 olduğu için x yerine yaz. Pardon, x yerine diyorum. Y yerine yaz 0'ı, x eksenini kestiği noktayı bul. Apsisi bulacağım. Buradan x eksi 4'ün karesi eşittir 4. X arkadaşlar ya 2'dir ya da 6'dır. Böylece gerçekten B'yi 2 bulduk. Diğer noktanın apsisinde 6 bulduk. Bunlar zaten gerçekten 2 ile 6'nın toplamının yarısı da tepe noktasının 4 verir. Demek ki doğru yapmışız. Şimdi bir doğru var. Şu doğrunun denklemi x ekseninden geçen ve aynı zamanda x ekseninde teğet olan bu doğrunun denklemi ne olacak? F türev 2. Bu doğrunun eğimi. Geçtiği nokta 2'ye 0. Bir doğrunun denklemi için gerek ve yeter şart nedir? Eğimini bileyim, noktasını bileyim. Böylece doğrunun denklemi f türev 2, neyse böyle yazmayayım şimdi, kafanız karışır, bir şey demeyeyim şimdi. Normalde doğrunun denklemi bu. Eğimi nereden bulacağım? O noktadaki türev. Çünkü bu doğruya x ekseninde 2'ye 0 noktasında teğet doğru. O zaman hemen parabolün türevini alalım. 1 bölü 4 2 x eksi 4. Bu f türev x. Yaz yerine şimdi 2'yi. 1 bölü 4 2 çarpı eksi 2'den doğrunun eğimi eksi 1 geldi. Güzel. Doğru denklemi eksi x artı n. N'yi nereden bulacağım? Demin dediğim gibi doğru 2'ye 0'dan da geçiyor. Çünkü aynı zamanda o noktada teğet. Yerine yazdığımız zaman n'de bakın kaç gelmiş oldu? 2. Artık y eşittir eksi x artı 2 doğrusunun X eksenini kestiği nokta zaten 2 idi. Y eksenini kestiği noktada 2 geldi. Böylece arkadaşlar bunların toplamı 4 oldu. Bu şekilde bakın gayet ayrıntılı bir nevi konu tekrarı yapar gibi güzel bir soru çözmüş olduk. Parabolde önemsediğim yerlere dikkat ettik. Ötelemeye ve katlamaya, simetriye dikkat ettik. Yansımaya daha doğrusu dikkat etmiş olduk. Ordinatlar aynıysa neler yapmalıyız? Parabolün denklemini de bulduk arkadaşlar. Bir de aradan bir tane türev çıkarmış olduk. Teğetten yararlanıp. Bu şekilde güzel yorumlar yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sizin de desteklerinizle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.